Sevgili canlar, cümlenize aşkı muhabbet ediyorum, aşkı niyaz ediyorum. Bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Şükür olsun ki yolumuzun, erkanımızın esaslarını pirlerimiz, mürşitlerimiz deyişleriyle, nefesleriyle izah etmişler, açıklamışlar. Yaşadıklarını yazmışlar, yazdıklarını da yaşamışlar. Bu bütünlük içerisinde, bu birlik içerisinde yolun, erkanın güzelliklerini, özünü, esasını bizlere aktarmışlar. Bize kadar gelmiş bu kutlu miras, bu yüce yüksek miras bize kadar gelmiş. Nasip olursa bizden sonraki kuşaklara da işte bir yad-ı cemil olarak kalsın diye biz de erenlerle muhabbette onların deyişlerini, nefeslerini söylemeye, oradaki manaları dilimizin döndüğü kadar, aklımızın yettiği kadar ifade etmeye, anlatmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Bugün kimin dergahına varacak, kimden himmet isteyecek, kimin destinden, dameninden tutacağız? Elbette ki Şah Hatayi Pirimizin dergahına varacağız. Ondan himmet dileyeceğiz. O da bize yolun, erkanın hasa, e, hususiyetlerini, hakikatlerini anlatacak. Ne söylüyor? Can kulağıyla dinleyelim bakalım pirimiz ne söylüyor? Hitap ediyor. Kime? Dervişe, bu yolun talibine hitap ediyor. Diyor ki, be hey derviş ne gezersin? Dervişlikte dem bulunur. Bekle pirin eşiğini, derdine derman bulunur. Evet, sen hakka vasıl olmak için, hakka ulaşmak için yollar arıyorsun, gayret ediyorsun, cehd ediyorsun. Doğrudur, bunların hepsi doğru ama sen gel buralarda gezme yani. Sen pirin eşiğini bekle. Bir pire ikrar ver. Onun destinden, dameninden, elinden, eteğinden tut. Sabit olarak Yunus gibi o dergaha kırk yıl odun taşısan da o dergaha, ama sebat et. Çünkü senin gönlünün kapısının anahtarı onda. Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli Yunus Emre'ye öyle diyor. Var git diyor. Senin gönlünün kapısının anahtarı diyor. Gönlünün anahtarı diyor. Tapduk'ta biz onu ona verdik diyor. Sen git ondan onu iste diyor. O da gidiyor kırk yıl dergaha hizmet ediyor. Sen de bekle pirin eşiğini. Eğer sıdkı sadakatle beklersen o zaman derdine derman bulunur. Dert derken gönül dertlerine derman bulunur. Sende bir maraz varsa, bir gönülde bir arıza varsa, bir dert, bir illet varsa buna derman bulunur. Be hey derviş ne gezersin, dervişlikte dem bulunur.
Bekle pirin eşiğini, derdine derman bulunur. Eğer oldun ise hasta, gel derdine derman iste. Doğru geldin ise dosta, öldün ise can bulunur. Eğer sen hastaysan, yani senin gönlünde kin marazı varsa, kibir marazı varsa, riya varsa, yalan varsa, iftira varsa, gıybet varsa ve bunlar senin gönlünün marazıysa, gel derdine derman iste. Dergaha yüzünü sür, yüzünü yere sür, özünü darda tut, gözünü de pire dik ve ondan sonra ondan himmet iste. Eğer sen bunu doğru yapabilirsen, edeb erkan, usul içerisinde yapabilirsen, işte o zaman, o zaman var ya, sen nefsini öldürürsen eğer, o nefsini öldürmek suretiyle o marazlardan kurtulursan eğer, işte o zaman can bulunur. İşte o zaman sana fani alemden baki aleme gitmek nasip olur işte. O zaman hani Sıtkıyam eyleme dünyaya heves, ruh pervaz eder de kalır bu kafes. Ya ilahi evvel ahir son nefes, insanı kamilden ayırma bizi diyor ya Sıtkı Baba. Ruh pervaz eder de kalır bu kafes. İşte can gider, ten kalır. Ten toprağa, can hakka vasıl olur. Öldün ise can bulunur. Oldun ise hakka yakın, sırrını nadandan sakın. İrakipten değen okun yarasına em bulunur. Sen eğer hakka yakın olmuşsan, hakkın sevmediklerinden gayrı durmuşsan, o zaman bu yolun sırrını nadana, cahile verme. Yine Sıtkı Baba'dan o zaman söylemiş olalım. Gel beri sır verme nadana nara, namerd ile esrar söyleşilir mi? Muhabbet istersen sadık dost ara, cinsi gayrı ile huylaşılır mı diyor. Sırrını vermeyeceksin nadana nara. Niye? E Turabi Baba söylesin o zaman. Diyor ki salma dil gemisin engine aşık erenler ceminde payem bulunmaz. Her yerde faş etme sırrı hakikat, onu fehmedecek bir can bulunmaz. Ali çoktur, Şah-ı Merdan bulunmaz. Her yerde faş etme sırrı hakikat. O yüzden oldun ise hakka yakın, sırrını nadandan sakın. İrakipten değen okun yarasına em bulunur. İblis durmayıp durmayıp senin gönlünü yaralamak niyetiyle Sana oklar ata dursun. Seni dünyaya davet etsin. Hakkı hakikati sana unuttursun. Gaflet deryasına seni tutsun, gark etsin, daldırsın. Olsun, olsun. Sen hakka yakın olduysan, sırrını nadandan sakındıysan, bu gelen iblis oklarının, Yezid oklarının hepsinin yarasına em bulunur, merhem bulunur. Sen yeter ki sıdkı sadakatle bu dergahta kal. Sonra da ne diyor bakın. Bahri isen ummana dal, sarraf isen gel gevher al, yiğit isen meydana gel, meydanda merdan bulunur. Sen eğer, sen eğer bu aşkın deryasına dalmak istiyorsan, eğer bahri isen, eğer sen denize aitsen, o zaman denizin büyüğü bir umman var. Gel sen o ummana dal. O aşkın deryasına, o aşkın ummanına dal. Ha sarraf isen eğer, sen hassas bir kuyumcuysan eğer, gel gevher al, inci al, mercan al, yakut al, zümrüt al, zebercet al. Bunu böyle yap. Hani diyor ya Şah Hatayi Pirimiz, özün eğri ise yola zararsın, derdine yetişmiş derman ararsın. Maslahatın nedir şarı sorarsın, sarraf olmayınca girme şara sen. Eğer sarraf değilsen, altınla böyle tenekeyi pulu birbirinden ayırt edemiyorsan, kömürle elması birbirinden ayırt edemiyorsan mı? E o zaman kristalle camı şişeyi birbirlerinden ayırt edemiyorsan, o zaman senin bu meydanda yerin yok. Yiğit isen meydana gel, çünkü meydanda merdan bulunur. Şah-ı Merdan, damadı Nebi, Saki Ülkevser, Fatih Hayber, Cenab-ı İmam Ali el Murtaza. Yiğit isen bu meydana gel, meydanda merdan bulunur. Şimdi bu dervişe nasihatlerini yaptı peşi peşi sırasına. Söyleyeceğini söyledi. Her zaman olduğu gibi sonra dönüyor son kıtasında bu sefer kendisine söylüyor. Şah Hatayi diyor. Şah Hatayi çağlar özün, turaplara sürer yüzün. Pişir pişir söyle sözün, arasında ham bulunur. Diline dikkat et, diline. Hep söz söylüyorsun ya sen. Dervişe nasihat ediyorsun, talibe nasihat ediyorsun, pire mürşide nasihat ediyorsun. Ama pişir pişir söyle sözün. Düşün. Nereye varacağını düşün. Kime söylediğini düşün. Hangi makamda söylediğini düşün. Ne zaman söylediğini düşün. Ne maksatla söylediğini düşün. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola ağulu aşı, bal diye yedire bir söz diyor Yunus Emre. Söz ola diyor ağulu aşı, bal diye yedire bir söz. Onun için pişir pişir söyle sözün, arasında ham bulunur diyor. Olur ya kıylü kal olur. Olur ya lafı güzaf olur. Onun için sen Böyle pişir pişir, düşün düşün, sözünü öyle söyle. Neden? Çünkü arasında ham bulunur. Çünkü beşer şaşar sevgili canlar. Bu nasihatler ne kadar âli, ne kadar mualla, ne kadar güzel hakikatler, ne kadar güzel nasihatler. Ama sevgili canlar, bu nasihatleri can kulağıyla dinleyenlere, dinlediğini anlayanlara, anladığını da hayatına uygulayanlara güzel. Yerin altındaki altının kimseye faydası yok. Madendeki altının, gümüşün kimseye faydası yok. Ta ki o çıkacak o cevherden, o özden, işte o zaman bir fayda olacak. Nasihat güzel midir? Eyvallah. Eyvallah. Ama ama asıl esas olan güzel nedir? O güzeli tatbik etmek, uygulamak ve yaşamak. Cenab-ı Hak pirlerin, mürşitlerin, aşıkların, sadıkların ifade ettikleri nasihatleri dinlemeyi, anlamayı ve hayatımızda uygulamayı bizlere nasip eylesin. Nur-u Nebi Kerem Ali Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş-ı Veli, Evliya keremine, gerçekler demine, gönüller birliğine Allah eyvallahu.